Alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ilel tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'an-ı azim ve bi hurmetihi men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, ve'gfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin, ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu anda ya Rabbi açılışı yapmış olan bu iş yerine ya Rabbi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi kazançlarını hayırlı, bereketli nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi daima bol bereketli kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bu vesileyle bu ya Rabbi bu sanayide bulunan diğer iş yerlerinin de ya Rabbi kazasız belasız hayırlı bereketli kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi vatanımıza, milletimize hayırlı eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bu vesileyle ya Rabbi vatanımızı, milletimizi de her türlü belalardan ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi daima ordularımızı ya Rabbi askerimizi daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Yöneticilerimize hayırlı, ferasetli kararlar alabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi bu vesileyle geçmişlerimize rahmetine, merhametine muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi çocuklarımızı hayırlı eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi onları da vatanımıza, milletimize hayırlı birer nesil olarak yetişmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi daima bereketli, hayırlı ya Rabbi bol kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm geçmişlerimiz ruhu için bu vesileyle ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin.
Abi beraber geç.
Abi geç.
Bol kazançlar diliyorum Rabbimden. Allah utandırmasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Makas kesmiyor.
Hayırlı olsun. Allah kazası
Yani.
Burada olarak.
Makas da.